Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Takla King hem Yavuz Selim, halbuki ikisi de aynı kanal. İki kanallı olanlara aynı şeyi yapacağım. Arkadaşlar en eski ve en yeni video serimizin 4. bölümünde Yavuz Selim yani Takla King'e bakıyoruz. En popülerden başlayalım direkt, kanala başlıyorum direkt. En popüler videosu 3 milyon 600. Bu ne ya? Abi adama düpedüz haksızlık lan, bu ne? Adamın 2 milyon 600 bin şeyi var. Abonesi var. Ne diyorsun sen? YouTube bence bunun videolarını önermiyor ya. Bu ne biçim iş? Bence Burak Oyunda'yla Yavuz Selim YouTube bilmiyorum, onları o ikisinin videosunu önermiyormuş. Öyle duydum. Çünkü adamların abonesinin %99'unda %100'ünden %1'i izliyor. Ne biçim lan bu ne? O ikisine bir tuhaflık var. Onu bilmiyorum. YouTube bir şeyler yapıyor artık. Yani bir YouTuber'ın en popüler videosu 3 milyon 600 bin olamaz. Hele bir de 2 milyon 600 bin olan bir YouTuber'ın en popüler videosu 3 milyon 600 bin asla olamaz. Asla. İzlemişim ben. O zaman en eski videosuna gidelim. Kaç seneden beri YouTube'da? 6 yıl. Bu ne ya? 33 bin falan. Hadi yeme Outlast. Şimdi korkacağız ha. Bu ne lan? 4000 falan. 50 bin, 23 bin, 2000. 2000 ne lan? 8000, 32 bin, 5000. Bir de montajı da güzel yapmış. Bunu bir bakayım hele bir. Abi ilk videosunda adam neler yapmış. %100 haksızlık bu adama ya. Sesini ayarlayamadım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Outlast'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Outlast bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde oyunculara sunuldu. Ben de böyle sizler için bir oyunun oynanış videosunu çekmek istedim. Outlast'ın hikayesi kısaca arkadaşlar, siz bir haber muhabirisiniz. Böyle bir akıl hastanesi
Arkadaşlar biz bir haber muhabiriyiz. Böyle konuşuyor. Selim abi çok tuhaf konuşuyormuş. Direkt başlıyorum o zaman. İlk videosunda.
var, böyle bir tımarhane. Özellikle din adamlarının yönettiği, yani diyecektir.
Kayıt programı çok iyi ya. Hadi abi videoya geç ya. Selim abi.
Ama
Ne konuştum be?
tıkladım. Yalnız bir uyarı yazısıyla karşılaştım.
Abi geç abi, artık oyuna geç.
Etrafa baktığımız zaman
Bilgisayarı acayip iyiymiş ya.
gerçekten korkutucu ve şeytani bir yer gibi duruyor.
Bu arada YouTube'a 30 yaşında başlamış.
Bu akıl hastanesi, evet, şu pencerede biri var. Evet arkadaşlar.
33 ya da 30 yaşında başlamış.
Yalnız bu hastanenin kapıları kilitli.
Bayağı bir YouTube'un yaş ortalamasını yükseltmiş.
Girmek için başka bir yol bulacağız. Evet, şuradan geçelim.
Niye korkuyormuş gibi konuşuyor sessiz?
Evet arkadaşlar, şu iskeleden çıkacağız yukarı. Evet, şuradaydı sanıyorum. Evet, şuradan sürüneceğiz. Gerçekten iğrenç bir atmosferi var arkadaşlar oyunun. Yani oyunda bunu tamamıyla hissediyorsunuz. Mideniz kalkıyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde gerçekten psikolojinizi bozabiliyor. Evet, ne diyor burada? Kanı takip et. Yani kanı takip edeceğiz de pek hayra alamet değil yani bu kanın gittiği yerde.
Bayağı bir korkunç.
Neyse, devam edelim. Neredeyiz? A bloktayız.
Neyse abi, ilk videosu böyleymiş. Outlast oynuyoruz. Birinci bölüm. Bir de son videosuna bakalım. En yeni videosu Yavuz Selim'in Kötü Yorum Savaşları 1. Bunu ben izlemişim. Size izleteceğim tabii. 121.000 izlenmiş.
Sapan yorumlar geliyor. Ve onlar senin isteklerini umursamazken sen onları söylediği şeyleri dikkate alıyorsun. Onlar da devam ediyor. Sen ne kadar anlatırsan anlat anlamayacak adamlar var dede. Oğlum bak ne kadar güzel yazmış ya. Bak.
Bir şey diyeyim abi, bu kadar değişim olmaz lan bir adama. Konuşamıyordu sessizlikten. Mikrofonun sesi çıkmıyordu. Çift facecam falan. Montaj süper. Arka plan efsane, ledli metli.
Bizim, tam olarak bizim düşüncelerimizi dökmüş bu arada.
Ne biçim değişmiş be.
Ve tam olarak benim, yani beni gerçekten karşılıksız seven ve benim de gerçekten karşılıksız sevdiğim takipçilerim bunlar işte. Abi sen dışarıda etrafı gezerek video çekmek istiyorsan öyle yap. Oturarak video çekmek istiyorsan öyle yap. Buna kimse karışamaz. Bunlar da sen
Bu arada videonun adı Kötü Yorum Savaşları. Saçmalık olabilir.
öbür YouTuber'lar aksine abonelerin yorumlarına önem verdiğin için üstüne geliyorlar ve sen onları dinliyorsun.
<laughs> Yanlış yazmış olabilirler. Televizyondaki YouTube kanalını görenler
Onlar daha iyisini istiyor. Sen Forest çeksen abi ilkel yaşam çek diyecekler.
takip etsin.
Onlar yataktan oturup izledikleri için bu videonun editleri her şeyi kolay sanıyorlar. Neyse, sizi çok seviyorum ve nasıl video çekmek istiyorsan öyle çek abi. Kanal senin, irade senin.
Şarja taktım bu arada.
Ben bunu kardeşim alkışlıyorum ya.
Ben de alkışlıyorum.
İşte bizim gerçek takipçilerimiz Cem.
Kesinlikle öyle. Biz de seni ve senin gibi olan bütün takipçilerimizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Ya ben bunun üzerine kankacığım bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun üzerine kötü
Kankacım dediği adam 20 yaşında bir şey. 22 ya da 23 yaşında bir şey. Kendisi 40 yaşında.
yorum okumam ya.
Adam içi bayağı genç, helal olsun.
Ya ben de istemiyorum. Hepsini sildim zaten şimdi.
Sil kanka.
YouTube Türkiye'nin
Görmek bile istemiyorum.
Aynen
Yazıklar olsun.
en yaşlı ama içi en genç olan adamı.
ben bunun üzerine okumam. Bu yorumun üzerine okumam. Ama arkadaşlar nasıl yorumların geldiğini merak ediyorsanız sizin için bir sonraki bölümde de okuyabilirim. Hatta Garbarius'ta da devam edeceğiz. Garbarius kanalına da mutlaka abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz arkadaşlar böyle spama düşmüş, böyle eksik gedik, bilmediğiniz, görmediğiniz böyle ilginç yorumları sizlere okuyabiliriz. İyi bir seri de olabilir. En azından neye maruz kaldığımızı da görürsünüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Taklaya gelmeyin.
Öncelikle adam 5. 6. videosunu da izledim ben. Pek değişmemiş. Sadece 1. videosuyla 5. videosu arasında acayip bir değişiklik olmuş. Facecam falan onlar gelmiş. Minecraft falan çekmeye başlamış. Sesini arttırmış. 5 videoda kendini geliştirmiş. Buraya kadar sadece ekipmanları gelişmiş, adam hiç değişmemiş. Gerçekten ha. Birinci video ile 5. video arasında 5. videodan buraya kadar hiç değişmemiş. Tek değişen şey kaliteli ekipmanlar, kaliteli çözünürlük. İç dış oynadığı oyun, yaptığı şeyler hiçbir şey değişmemiş. Sadece son zamanlarda duyduğuma göre ben çok takip ediyorum Yavuz Selim'i. PUBG Mobile falan çekmeye başlamış, o kadar. Hemen Takla King'e geçelim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Takla King kanalındayız şu anda. Buranın PUBG şarkısı yazmış. Buna kadar PUBG. Bakın PUBG'den başka bir şey çekmiyor. Bakın. Bak bak bak. PUBG. Sadece PUBG.
Başka hiçbir şey yapmıyor. Alan geçmiş PUBG şeyi. Önce. Şimdi Takla King kanalı 948 bin abone. Yine abonesi iyi geliyor ha. Abonesi seviyor kendisini ama izlenmesi sıfır. Niyeyse bilmiyorum. Bot mu attırıyorsun Selim abi ya? En eskiden başlayacağız. Bu arada bunun en popülerini merak ettim. 12 3 milyon 600'ü. Yapma be koçum be ya. Olmaz be. İkinci kanalı ve bir senede olan kanal 1 milyona ulaşmış ve onun en popüler videosunu geçmiş. Ulan bu <laughs> kanal daha çok <laughs> tutulmuş bana göre yani. O kanaldan. Bir de o kanal 9 senedir falan var. 6 senedir falan var. Bu kanal bir yıldır var. Bir yılda da en popüler videosunu geçmiş o kanalın. Bunda devam etsin yani. <laughs> En eski videosu neymiş bu kanalın? Kaç sene önce açılmış bir de onu görelim ben. Bir yıl önce gördüğünüz gibi PUBG'de sınırsız bomba hilesi TM Kill. Bir yıl önce. Zordcrafts. Zormods. Böyle bir şeylere başlamış da ikinci, üçüncü craft'a. İkinci, üçüncü bölümde çıkmış geri. Bunları ben biliyorum. Bakalım. En baştaki videosu buymuş.
Leş. Ne yapacağız lan? Birinci olabilecek miyiz kardeşim? 2. Ulan senin vereceğin loot'u neyse.
Bu arada ekipmanları Yavuz Selim'in ekipmanları aynı. Bir yıl önce yani yeni açıl ikinci kanal olduğu için onun
3.
Elini al abi.
4.
ilk videosu.
Geliyorum Tony. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel abi.
5. Lan oğlum ne yapıyorsun Tony? Tony.
Abi biraz takla attık galiba.
Tony. 6. Ya Allah cezanı vermesin senin ya.
Bu ne lan?
Tony. Oğlum var ya bak. Lootlarımız leş. Ne yapacağız lan? Birinci olabilecek miyiz kardeşim?
Montaj falan hepsi Yavuz Selim kanalından.
Abi bir deneyeceğiz. Alışkınız. PUBG yetkilisine buradan saygılarımızı sunuyorum.
<laughs>
O anladı.
Hatta var ya araya şu sahneyi koyuyorum Tony'ye. Ulan senin vereceğin loot'u neyse. <laughs> Ya senin vereceğin loot'u.
PUBG yetkilisi senin vereceğin notu. Boost olayı nedir?
Abi boost olayım, bir tane ağrı kesici var. Bir tane sıhhiye çantam var.
Al şunu iç abi. Ağrı kesici iç abi.
Başka da bir şeyim yok.
İç.
<laughs>
Bende de şu an ağrı kesicileri kaldı.
Bu ne lan, oyun yeni başladı.
İki tane.
Arkadaşlar biz direkt olaya girdik.
Bunun eşyaları nereden gelmiş?
Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Tuhaf. <laughs>
Yani yine PUBG oynuyoruz. Bu arada PUBG için PUBG'ciler şu an videoya deli bir like atıyor ve sayımızı biliyoruz. Arkadaşlar efsane bir şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz PUBG'ye.
Ne yapmışsın Yavuz Selim kaptan ya?
Tony oğlum daha bak bayağıdır oynamıyoruz.
Daha yeni indim. Bu silahlar nereden geldi sana?
Tamam mı?
Evet abi.
Mobile'da yargıda attım ama bilmiyorum, bunda pek umudum yok.
Ya, bot vurmaya benzemez abi o.
<laughs> Ne botu lan? Allah Allah.
Abi çok bot var ya PUBG Mobile'de.
Tamam bot var da kardeşim hepsi bot muydu ya? Adamlar kapışıyordu benimle.
Yani belki bir tane falan vurdun <laughs> yani öyle söyleyeyim.
<laughs> Öyle mi canım? <laughs> İyi hadi bakalım. Siz Doğu girerken kaç tane bot vuruyordunuz?
Abi bizde de bir 20 tane falan vuruyoruz yani.
<laughs> Böyle 17 kill falan deyip duruyordun oğlum.
En eski videosu böyleyse en yeni videosu nasıl tahmin edemiyorum.
Tabii tabii, onu 17'nin abi ikisi insan.
Ulan Selim abi ne zaman vurursa hep bot oluyor anasını satayım. Sizinkiler adam.
Yok abi.
Hadi bakalım.
Yok yok, bizimkinde de
En eski videosu böyle çok eğlenceli, güldüğü falan bir video. Bakalım en yeni videosuna. En yeni. En yeni videosu da bu.
Arkadaşlar oğlum çok iyi oldu lan yalnız.
İzlemiş miyim lan?
Elimde bu arada 7 tane klasik sandık kuponu var. 44 tane birikmiş. Bunları da açayım arkadaşlar sizlerle birlikte.
En yeni videosu bu.
Yani normalde su tabancasıdır ama bu tarz modlarda yakından dövüşte bayağı işe yarıyor. Neyse yani neyi anlatıyorum ki abi? Ya bugün gerçekten saçmalıyorum ha. Arkadaşlar daha önce böyle antin kuntin şeyler yapmış mıydım ben ya? Uf.
Bir şey diyeyim mi? Abi sen ilk videona devam et ya. Bu ne ya? Bu çok sıkıcı olmuş. Oyunu falan anlatıyorsun. Yavuz Selim'in ilk videosundaymış gibi davranıyorsun. Selim abi buradan sana sesleniyorum.
AVM değil mi bu? Çok tatlı değil mi?
Senin ilk videon daha güzel.
Güzel. 2x'i ben buna takayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar.
Daha güzel yani ilk videon yani onu söyleyeyim de sana.
Bugün AVM ile çok deli olaylara giresim var.
Konuşamam ama salak gibi konuşuyorum. İlk videon daha güzel yani onu
Eğer 10 kill alamazsam 10.000 UC açacağım. Bu arada bu Ancient Spin olayı güzel olmuş. Yani yeni kıyafetler, böyle yeni şekil.
Hayatımda izlediğim en sıkıcı videolardan 100.sü. Gerçekten. İlk videosu daha güzel. Yemin ederim daha, daha komik, daha şey, daha takımlı, daha güzel. FPS'i bile yüksek lan, bu ne? 3 gün önce bir sene çektiği ilk videosu daha güzelmiş. Takla King kanalından değerlendirmelerim böyle arkadaşlar. Yani 4. bölümün sonuna geldik. YouTuber'lar en eski ve en yeni videolarının serimizin 4. bölümünün de sonuna geldik. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu seriye bir günde 5 video atacağım. Söz vermiştim. Bu serinin 4 videosunu bir günde çektim. Bakın şarjım %27 oldu lan. Bir like atın be! Lan bir like atın be!